Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. P K K Y P G'li terörist başı Mazlum Kobani'den skandal sözler, haritadaki yerimizi. Tarihi iki bin yirmi üç seçimlerinde sekizli koalisyonun adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na açık destek veren H D P K'nın hayalleri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi adeta hezimet yaratarak kazanmasıyla suya düştü. Türkiye, terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlarına son sürat devam ederken hemen her gün Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT'in ortak operasyonlarıyla P K K'nın tepe kadrosu bir bir imha ediliyor. Sınır ötesinde ve yurt içindeki operasyonlar kararlılıkla sürerken P K K elebaşları da sığındıkları mağaralarda bölücülük rüyaları görüyor. Son olarak Mazlum Kobane Kod adlı P K K, Y P G'li terörist başı Ferhat Abdi Şahin Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılı için Haseke'de düzenlenen Lozan konulu bir toplantıda mesajı gönderdi. Lozan Antlaşması ile Kürtlerin inkar edildiğini savunan Abdi Şahin sözde devlet hayalini dillendirdi. Terörist başı, Kürtlerin günümüzde Orta Doğu'da varlıklarını kabul ettirme ve haritadaki yerlerini alma imkanlarına sahip olduklarını öne sürdü. Türkiye üzerinden bölücülük hayali kuran Mazlum Kobani, Kürtlerin sözde Kürdistan'ın dört parçası olan Bakur, Başur, Rovilat ve Rojava da gasp edilen haklarını elde etme mücadelesini yürüttüklerini iddia etti. Terörist başı, Türkiye'nin illerini de kapsayan bölücü plan için terör yandaşlarına çağrı yaptı. P K K elebaşı Kobani şu bölücü ifadeleri kullandı. Kazanımları koruma yöntemlerini geliştirmeliyiz. Bakur, Başur, Rojava ve Rovilat'ta önemli kazanımlar var, bunların korunması gerekiyor. Direniş ve mücadelemizi yükseltelim, güçlerimizi ve hitabımızı bir yapalım, herhangi bir ön şart koşmadan erken davranarak süreci değerlendirelim. Terör örgütü P K K ve siyasi ayağı H D P dört parçalı Kürdistan hayalini her fırsatta dillendiriyor. Bölücü terörist Mazlum Kobani de, Bakur, diyerek Türkiye'nin doğu ve güneydoğu illerini işaret ediyor. Öyle ki dört devletli sözde Kürdistan planında Kuzey, Bakur, Türkiye'yi Güney, Başur Irak'ı, Batı, Rojava Suriye'yi Doğu, Rovilat ise İran'ı tanımlıyor. Bu skandal ifadeleri H D P'li Feleknas Uca da kullanmıştı. C geçtiğimiz yıllarda yaptığı açıklamada, Kürdistan Ulusal Kongresi yapılırsa Kürdistan coğrafyasının dört parçası kurtarılabilir, demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.